Kalede panter gibi Volkan Mert'i, İkisi de birbirinden iyi kaleci. Hangisi giyerse eldivenleri, yaşatmazlar rakibe gol sevincini. Muhafız timinden kurulu defans, Bekir'in yanında Bruno Alves. Tekmeye kafa atar Egemen Korkmaz. Solda Caner, sağda Gökhan, adam kaçırmaz. Kaptan Emre yönetiyor orta alanı. Alper potu katıyor ara pasını. Baroni Meireles yapıyor pres. Kayıtın gücüne akıl sır ermez. Fenerbahçe forvetiyle başa çıkılmaz. Biri gol atmazsa biri kaçırmaz. Rovaşata gollerini seviyor Musa. Emenike bombalıyor ve boçakıyor.